Allah. U, bidi, ibdik. Uy, kumanda. Arkadaşlar size şöyle bir soru sorayım. PlayStation'ınız var mı? Yorumlara yazın. Hop bir hop bir Allah. Ve buna tırmanacak mıyız? Vallahi tırmanacağız. Bu bitmeyecek mi? Oha. Heh. Kafam. Zıplı. Allah.
Allah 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 Allah. Hop. Allah, oh my god. Oh my god ya. Buradan düşsem. Oha, ayaklarım kemiklerim kırıldı. Uy. Bıdık. Bıdık diyorum. Aşağısı daha çok kolaydı. Oy. Oha. Arkadaşım öleyim ya. Tövbe. Arkadaşım oradan gideceğime buradan giderim. Allah. Niye hep buraya düşüyorum Allah Allah. Ya kafam uçuyor. Benim kafam uçuyor muydu? Bıt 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 vıt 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 vıt. Allah, oh my god, oh my. Bunun arasından geçeceğiz. Vallahi. Zaten ar- arka aşağısı mavi. Bu da mavi olduğuna göre. <laughs> Ben oyun yapsaydım çok noob bir oyun yapmayı düşünüyorum. Yani bunlar şimdi şimdi e, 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 böyle lavlar falan olacak arkadaşlar. Ona basınca geçebileceksiniz. Hiç kimse de anlamayacak. Çok kolay parkur diye yazacağım. Arkadaşım değmedim. Kafam da yuvarlanıyor ya. Ay bıdık. Allah Allah. Ay, uy. Allah. Kafama bak. Ters kal. Allah. Ay, gelmedi. Beni hoppala. Hoppala. Vallahi Allah. Vallahi error verse daha iyi bundan. Allah. Geçecektim. <laughs> Ne gülüyorsun ya? Uy, uy, my God, oh my God, oh my God. Uy, my God, good, uy, uy. Bum. Bak böyle yapmayın.
Allah, ne yaptın ya? Ne üstüme çıkıyorum ben de. Sen de niye kendini kıyafet yapmadın? Niye böyle... Ya arkadaşım, kafanı çıksam ne ölüyorsun? Bacağım da öyle kaldı. Arkadaşım senden önce ben gideyim ki yoksa böyle sürecek. Hop bir de koy koy koy. Uy. Arkadaşım burada. Değmedim. Kafamı değdi ya. Ya şapkam yüzünden. Allah. Ne bekliyorsun öyle? Teyzeciğim. Nereden atlıyorsun ya? Tövbe. Hoppala. Yine buradan hop. Hayır. Son bir tane kalmıştı. Geçemiyorsun burayı da arkadaşım. Aa, değmedim. Aa, uf. Değ. Oh, ben ölmemişim. Allah. Ya it. Ya ne ayağım değdi. Ya buraya kim geçti ya? Ne kadar gıcık bir şey. Hop. Bili. Hasan burası. Geçer misin? Ya değmiyorum, <laughs> değmiyorum. Arkadaşım değmiyorum. Aa, ya. Öl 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 oğlum. Öldün. Ya. Ne kadar gıcık bir yer. Zaten burayı... Ya gözden başım oldu. Allah. Ubekber. Allah. <laughs> Bir yeri geçemiyoruz ya. Ya o kadar Robux'lular var. Robux atlayıp keşke geçilse. Ya. Robux zaten olsa ben de Oy, değmedim. Orada başlık var. Şapkam değse ne olacak? Şapkam gitsin arkadaşım. Şapkam değse ne olacak? Öldüm mü şapkam gidiyor. Bu ne? Arkadaşım orada nasıl öldün? Reset mi çektin kendine? Ne? Ne yapacağız zaten? Ona uçacak mıyız? Arkadaşım. Üstüne çık. Bir... Hoppa. Allah. Arkadaşlar ben buraya geçene kadar siz biraz bekleyin. Arkadaşlar bir dahaki videomda buraya çekeriz. Hoşça kalın. Sefa.